Saldırın şu babaanneye.
Evet YouTuber'lar saldırın. Hadi toplar, top savaşı.
YouTuber mesela kötü adam.
Koşmayın dedim size.
Tam isabet. Tam isabet.
Kaç.
Oo! Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah, canavar geliyor, eyvah. Uy şunu.
Kendini koruma altına almışsın.
Orada taktım kafama. Fotoğrafı da.
Oh.
Evet, tam isabet, tam isabet, tam isabet. Örümcek adama tam isabet. Yay.
Hayır.
Yay.
Hayır.
Oo, örümcek adamı.
Buraya giriyor toplar.
Evet, toplar aşamıyor örümcek adamın bütün.
Al.
Eyvah, eyvah.
Ben babaannemi <laughs> çıkamazsın.
Yapma. Oğlum manyak mısın? Eyvah. Elimi alamıyorum örümcek adamdan.
Ah, şimdi şimdi seni işkence edeceğiz.
Ah.
Annem gözüme var.
Kafana işkence. Kötü, kötü adam. O kötü adamı al. Al.
Al.
O vurdu.
Al. Al.
Demek dörtlü bomba mı istiyorsun?
Demek ki büyük bomba mı istiyorsun? <laughs> Aç, aç annem. Gol, gol. Oo! Ay, ay canı. Ay canı. Allah. Ah, al sana. Nerede? Örümcek adam nerede? Aha. Aha. Bal böceğim. Bal böceğim. Gel bak gel. Gel. Babacığım. <laughs> Bak. Bak abiye bak. Bak abiye bak. Gördün mü? Aa. Örümcek adam neredesin? Örümcek adam geliyor. Evet.
Bu da bir işte.
Eyvah.
Bu da bir.
Eyvah. Aha. <laughs>
İşkence etmeye başlıyoruz.
Bu da bir.
Birinci işkence, ikinci işkence, son işkence.
Oh.
Şimdi görürsün örümcek adam.
Furkan, örümcek adam bana biraz işkence et.
Aa. Aa. Aa.
Ha, aha. Aa. Aa.
Vurdum.
Aa.
Şimdi vuracağım seni.
Aa. İmdat. Örümcek adam şimdi görürsün. Koşma. Örümcek adam kaçıyor. Korktu kaçıyor. Korktu örümcek adam. Aşkım. Ve örümcek adamın... Sen nesin?
Ben mi? Ben Hulk'um.
Hulk. Ve örümcek adam geliyor. Ya. Örümcek adam. Evet. Tam isabet. Oo.
Hop basket. Hop basket.
Oo. <laughs> Kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma örümcek adam, kaçma. Buraya gel. Örümcek adam geliyor ve kafasını <laughs> atarım.
Acıyamazsın.
Acımıyor mu? Senin bir yerin... Allah! <laughs> Kaçtı, kaçtı korkak, korkak, korkak örümcek adam.
Eski dostuma ihanet ettim.
<laughs> Oo.
Şu an eski dost, şu an eski dosta ihanet ediyoruz. Eski dosta ihanet ediyoruz.
Eski dost düşman olmaz.
Top.
<laughs>
Şimdi görürsünüz Spider-Man geliyor. Spider. Anne.
Annem, canım. Efendim annem. Oturdun sen oraya aşkım.
Bana saldırma çünkü ben de saldırırım.
Geliyorum bebeğim. Geliyorum anneciğim.
Hadi saldıralım babaanneye. Hadi saldırın.
Annem.
Babaanne.
<laughs> Hadi söyle.
Buradaki hazineler.
Nasıl güzel çağırıyor. Oraya oturdu ya anne. Hangi anne? <laughs> Geldim ben.
Bence hazineler aç aç.
<laughs> Hadi şarkımızı söylüyoruz.
Hazineler.
Saldırın, saldırın.
Belki hazineler gerçeğe açılır.
Cimbom için saldırın. Çıldırın, çıldırın. Cimbom için çıldırın.
Babaanne üzgünüm.
Oo!
Tekme at şuna.
Ah, ah, ah. Oo, oo, örümcek adam.
Örümcek adam ağını ver. Bir planım, planım, planım var.
Örümcek adam. Örüm, örümcek adam ağıyla her yeri sarıyor sayın seyirciler. Aman Allah'ım, neler oluyor örümcek adam. Eyvah, sardı.
Eski dostlar ihanet ediyoruz.
Aa!
Şu an eski dostlara ihanet ediyoruz.
Aa! Oo. Annem. Kuzum. Of, of, of. Örümcek adam ne yapıyorsun? Ağını mı sarıyorsun?
Ağını sarıyor ama ben hala işteyim. Değilim.
Ay, kırsaydım parmağımı. Ya, ya. Hulk geliyor. Örümcek adam Hulk geliyor sana.
Hulk'u yerim.
Vah.
Hulk'u yerim. Hulk bizim en büyük düşmanımız.
Annem.
Şimdi hazineleri. Nalları dikin. Anne.
Annem.
Ağını ver çabuk.
Efendim aşkım.
Aa, vermeyeceğim. E başka ağ bul bakalım.
Nerede annem? Oraya mı düştü aşkım? Aa, toplar orada mı bebeğim?
E bana da ağ bul. Ağ bul bana ağ. Hayır bulmayacağım.
Ali bak.
Neden bulmayacağım?
Ali bak bak. Küçücük top.
Gidip ben de kendime ağ bulurum.
Ali bak bak. Aa, küçücük.
Gidip ben de.
Ve gidiyor. Örümcek adam öyle ağlarını örmeye çalışıyor.
Öyle!
Örümcek adam neler yapıyor? Evet sayın seyirciler.
Önce kalan.
Efendim.
Bu.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım çok kızdı. Örümcek adam çok kızgın.
Ben gene çok kızgın çünkü ikimiz de kızgın.
Eyvah, eyvah. Actionlar, actionlar.
Ben de kızgınım. Gelme, gelme peşimizden.
Geliyorum.
Peşimizden geldi ha.
Ve, ve intikam.
Görürsün.
Saldırın, saldırın. Cimbom için saldırın. Çıldırın, çıldırın.
Seni kurtarmaya geldim.
Vah! Vah! Vah!
Şimdi görür, şimdi görürsün.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Ha, ha şimdi sen görürsün.
E, yok artık. Ah! Aman Allah'ım, kızgın örümcek adam. Eyvah, eyvah.
Ve şimdi
Örümcek adamın çıldırdığı an.
ve örümcek adamın yardımcısı Flash.
Eminim bu Furkan videosunu bütün YouTuber'lar izler.
Tam erkek çocuklarına göre annem. Evet, örümcek adamın gücüne bakın sayın seyirciler.
Ben de öyle yaparım.
Yaparsın herhalde.
Ben de sonuçta ben de örümcek adamcısıyım. Ben de etti örümcek. Ben bakın ben de böyle çıkarım. Örümcek adam, örümcek adam etti beni. Şimdi sana göstereceğim gününü.
Evet, örümcek adam ne düşünüyorsun?
Ne yapayım? Ne düşünüyorum?
Bence ne düşünüyorum biliyor musun?
Seni öldürmeyi düşünüyorum.
Ne?
Senin ben kazanacağım. Kaan abiyle
İnanamıyorum. Ay, bal böcesi de geldi, bal böcesi de geldi.
Furkan. Bence biz kazanacağız.
E sen var ya. Hiç Furkan bana zarar veriyor mu senin kadar? Hadi Furkan. Furkan iyi mi? Bak ne güzel şarkı çalıyor bak. Hadi sen de yap.
Sen mi? Yap en
Ay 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 yapma yapma. Yapma. Bu buna zarar verilmez. Şimdi anneannen gelsin. <laughs> Ona vur. Anneanneyle de oyna biraz.
Yok, seninle oynamak daha eğlenceli.
Öyle mi?
Aha.
Teşekkür ediyorum aşkım. Çünkü bana vuruyorsun değil mi?
Hayır. Hadi vur bakayım bana.
Görürsün şimdi.
At bir şey, at at.
Görürsün görürsün dur.
Kendime kalkan yapayım. At! Vur, hadi vur.
<laughs>
Vuramaz ki.
Eyvah.
Ateş!
Eyvah neler oluyor?
Al. Seni, seni, seni oyaladık.
Ateş! Ateş!
<laughs> Of, ağır vurma Fatih Kaan.
Şimdi A yapacağım.
Şimdi A yap bakalım.
Şimdi buraya A yapacağım. Durdurmayacağım.
Of.
A yap.
Of, nasıl yapıyorsun o ağı?
Sadece buraya gidebilirim.
Al bakayım.
Anlatır mısın?
Bir dene bakalım.
Deneyeyim bakayım. Giriyorum oraya. Bekle. Oo, kurtarıcı ağ yapmış FurkanEymen.
Kim? Sen!
Vaa! Aa, babaanne.
Sakın, sakın, sakın.
Bu.
Şimdi ve ay ben de örümcek adamım.
Ve
Ben de örümcek adamım ama.
Bir tane bir tane daha bulalım o zaman.
Sırayla kullanalım o zaman, tamam mı? Sırayla.
Vardır ondan.
Furkan sırayla.
Fatih Kan vardır ondan. Bir tane daha bulalım.
Aa! O zaman e, Okan
Var mı?
Tamam, verdi.
abinin ben annemi korkutayım. Anne! Anne!
Bu hiç bu kadar tatlı örümcek adam mı olur ya? Örümcek adam bu kadar tatlı olur mu annem?
Anne bak!
Ne yapıyorsun Fatih Kaan?
A geçirmez yapıyorum.
Of, çok güzel koruyorsun.
Buraya A ile kaplıyorum.
Ee, ne olacak sonra?
Buraya buraya top atamayacaksın ve buraya bu merkezi patlatamayacaksın.
Haha, çok kolay o. Orayı patlatmak benim için çocuk oyuncağı.
Bence hiç değil.
Ah!
Gel! Gel gel gel!
Dur, dur. Dur, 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 dur. Dur. Dur, dur.
Kaan bak! İstemiyorum gel.
Kulağım kopacak, dur.
Ta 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 ta!
Aa, çok güzelmiş. Neymiş onlar annem?
Dur.
Ne?
Aa, süper. Aa, aa, aa. Gösterebilir misin böyle bana onu? Çok güzel. Neymiş o annem?
Benim tarih kapı tarihleri.
Ne terliği?
Havu tarihi.
Havuz terliği.
Hatta benim havu gözlüğüm de var.
Gerçekten mi?
Ama hayır göstermem.
Gösterebilir misin bize onu?
Onu havuza gidince ıslatırım.
Ne?
Onlar göstermem. Islanır saçım.
Furkan!
Efendim bak.
Nasılsın amca?
Bak baba, ben örümcek adam oldum.
Oo, bu ne güzelmiş böyle.
Baba bak, ben örümcek adam oldum. Ben örümcek adam oldum.
Ne oluyor?
Nereye annem?
Ya bir aslında onlar tüketilmezdi de çorbayla pilav kalmıştı.
Ya niye aldıysa ben alma dedim o kadar.
Ne yapayım, evde kalacak.
Kalsın bozulsun ya burada da yapacağım.
Bir de yoğurt getirmiştim bir litre şöyle.
Ne arıyorsun?
Taze yani. O bozulur mu?
Em, şey, em, Batman
Yok.
Geri gideriz.
bahçesini arıyorum.
Ay yok yok.
Aa, annene
Böyle biz Kaan'a böyle bir şey almamış mıydık?
Öyle değildi.
Hadi maç başlıyor, gelsenize.
Yok.
Allah Allah. Ben
Yok hayatım, öyle değildi.
Fatma kaplumbağayı almadılar mı oturaklı?
öyle değil miydi?
Hı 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 hı.
Lazım oturak.
Evet evet. Lazımlık da oğlum.
Şunlar şunlar.
Hani ondan almadık değil mi?
Semih alır mısın annem? Yeter.
Bitti mi?
Ha? Yeter.
E tamam şey.
Yordular. Beni öldürüyorlar.